Başın geri.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dolaplanır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma.
Geri. Öne eğil. Öne. Yumruğunu sık. Şimdi baş parmak. Omuzlar dik. Baş...
Ramazan Sokağı Samsun'da çok güzel. Her sene yapıyorlar genelde. Bu sene biraz daha teferruatlı. Güzel oluyor İnşallah. Burada Mart'ın sonuna kadar kalması planlanıyor. Ramazan sonrasına da kalacak. Ee, vatandaşlar için değişik bir e, alan oluyor. İşte akşamları daha çok Ramazan'da vatandaş çıkıp gezebiliyor. Yemeğini yiyebiliyor. Arkada yemek çadırları kuruldu. Burada alışveriş var. Çocukların oynayacağı yerler var. Gayet güzel. Yapanlardan Allah razı olsun. Yeni olduğu için gelip bakıp merak ediyorlar. Tabii bu e, Ramazan birinden sonra biraz daha akşamları daha yoğun olacak tabii.
Gayet güzel olmuş, çok beğendim. Evet, daha güzel olmuş. Daha yeni girdik. Yöresel ürünlere bakıyoruz.
Gördüğümüz her şey çok güzel. Çok beğendik, çok hoşumuza gitti. Geziyoruz. Buralı değiliz ama çok beğendik. Her yerde olmalı. Ordu Ünye'den.
Çok güzel, çok beğendik. Yöresel genelde var.
Teşekkürler, çok güzel olmuş. Herkesin emeğine, gücüne, hepsine çok teşekkür ederim. Her şeye baktım, hoşuma gitti. Ramazan tabii ki mutluluk.